Şimdi efendim bir izleyicimiz demiş ki, dişime dolgu yaptırdım, Hanefi mezhebindeyim. Abdest alırken nasıl niyet etmem? Yani niyeti soruyor. Bu diş dolgusu, evet.
Ya niyet gerekmez. Yani çünkü bu diş dolgusu zarurettendir. Zaruretten olduğu için bu bir camianın yanlış bir fetvası var bu hususta. İki meselede bunlar. Kazası olan sünnetleri kaza niyet etsin. Bir de bu diş dolgusu. Bu iki meseleyi. Bunlar da ehli sünnet kardeşlerimiz. Güzel fakat işte şeyhleri Şafii'ydi. Kendileri de Hanefi. Bu sefer yani şeyhlerinden gelen Şafii fetvalarını Hanefi halka uygulayınca biraz sorunlar yaşadı halk bu işten. Bir de ilk kanallarda onlar dini fetvaları ilk onlar vermeye başladılar ilk kanallarda.
Evet.
Halk bu sefer bayağı bir tedirgin oldu.
Hüseyin Hilmi Işık.
Abdülhakim Arvasi Hazretleri büyük şeyh, tabii Şafii'ydi.
Evet.
Onun fetvaları, Şafii mezhebine göre olan fetvalar. Tabii cemaat Hanefi. Buraya yansıyınca mesela işte kazası olan sünnet kılamaz.
Sünnette.
Şafii'de o. Hanefi'de kılar. Bu sefer sünneti hem sünnet kılarken kazaya niyet et. Bu sefer iki niyet bir namazda olmaz. Boşa gidecek namaz. Böyle şeyler oldu. Bu diş dolgusu da aynı mesele. Yani Hanefi mezhebine göre bir taklit lazım değil başka mezhebi. Niyet lazım değil. Zaruretten dolayı dişi dolgu olan insan o dişin üzeridir muteber artık. Dışta kalan kısmına su geçiyor. Tamam. Böyle bir mezhep taklidi ve niyeti durumu gerekmez orada.